Gel. Geldin geldin. Geldin geldin gece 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 gece. Geldin geldin gece gece. Oyun bitti gece gece. Gece gece konuşuyorlar gece gece. Gece. Şarkı şarkı bitti mi kanka? Eziksiniz işte yanlamayın. Ezik demeyin bana üç abone. Olsam ne olacak lan ben sanki çok önceden başladım lan ye ye. Sanki çok önceden başladım baby. Sanki çok önceden başladım be. Sanki çok önceden sanki. Bunlar beni ezikliyor. Ezik sanmayın beni. Ezik sanmayın beni. Asıl onlar ezik. Onlar ezik. Onlar ezik. Geldiler geçtiler bilmiyorlar ki benim bu ortada kralım. Bir de diyor ki disime bir demiş ki ne çekiyorsun lan dismi demişsin. Ama kendine bak bir yüzün bile görünmüyor ki. Yüzün bile görünmüyor ki. Yüzün bile görünmüyor. Yüzün bile görünmüyor. Yüzün bile, yüzün bile görünmüyor ki lan. Uh. Bu kimmiş ki? O kimmiş ki? Eren kim ki? İso kim ki? Yanıma bile yaklaşamıyorlar ki. Yaklaşamıyorlar ki. Çünkü en yaşlı benim. Onlardan daha büyüğüm. Aynı sınıftayız. Ama yaş olarak en büyük benim. Onlar ezik. Ben ise yezi. Yes, yes. Kral göklerde, kral göklerde, kral göklerde.